Hanım kızlar, siz bir gün anne olacaksınız. Herhangi bir protestonuz yok değil mi bunun aksine? No annelik diye bir kampanya var mı? Varsa da o otuz yaşına kadardır. Herkesten önce o anne olur. Kim anneliğe karşıysa yazın bir kenara, herkesten önce o anne olacak. Öbürü reklam. Anne olduğunuz zaman şimdiki anneniz ve babanızı daha iyi anlayacaksınız. Anne ve baba Allah'tan sonra en büyük hak sahibidir. Dünyadan cennete giderken Allah vizenin ilk sorusudur. Allah'la durumun nasıl? O bitince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki anne baba gelecek. Anne baba barajını geçmedikçe cennet yok kimseye. Var ama arınma bölümü var bir geride, oraya bir uğrayacaksın. Var mı oranın adresini bilen? Kuru yıkama yağlama bölümleri var. beş yüz bin sene mi, altı yüz bin sene mi Allah biliyor, orada beklenecek. Anne baba çok kötü. Fakat işin garibi, bütün anne babalar evladına zulmederken adeta aynı şeylerden kendileri şikayetçiydiler çocukken. Onun için diyorum ki siz de anne olduğunuz zaman, ben sağsam, doksan yaşında bir dede mesela, Allah ömür verirse, kızlarınız bana gelecek, hocam annem hem tesettürlü hem de böyle yapıyor diyecek, haberiniz olsun. Ben de onlara diyeceğim ki Kırıkkale'de ben onlara tembih etmiştim, gene mi yaptılar? Ne olursa olsun bundan vazgeçemeyecek. Sen, sen de insansın. Şimdi yirmi üç yaşında bir insansın. yirmi sekiz yaşında bir insansın. Anne değilsin, bol keseden konuşuyorsun. Anne olduğunda her şey değişecek. Bugün annenden şikayet ettiğin şeylerin çoğunu yapacaksın. Aynısını yapmayacaksın çünkü o zaman zaten senin çocuk takmayacak. Taktığı kadar sen yapabileceksin. O zaman imtihanı şöyle görelim önce. Anne babamız bizim imtihanımız, biz de onların imtihanıyız. Çift kanaldan sınav oluyoruz anne babayla. Yani biz pro- problem yaşıyoruz, melekler bizim hakkımızda tutanak tutuyor ama onların hakkında da dosyalar tutuluyor. Bu da bizi nereye götürüyor? Bu dünya nasıl ortak problemleri yaşadığımız bir yer diye kanıksadığımız için belli olayları rahat kabul ediyoruz ve zarar görmeden yol alıyoruz. Anne babamızı da böyle kabul edeceğiz. Bu <coughs> daha az hatayla, cehennem riskini biraz daha aşağı çekerek anne babamızla bir süreç yaşamamızı beraberinde getirecek. Buna rağmen size tavsiyelerim var. Bu bir gerçekti. Bu formülü ettim bunu. Bir, asla anneniz ve babanızın sizi anlamasını beklemeyin kızım. Bu mümkün değil. Ne zaman olur o biliyor musun? Kanserden yatar, hemşire de tutacak parası olmaz. Tek umudu sensin, kanatlarını indirir. İnsan böyledir. Annenizi kendinizi ayarlamayı düşünmeyin.
Siz de onurunuzu satıp annenizin kölesi olmayın. Tampon bir bölge oluşturun. Bunu mesela örneklendiriyorum. Annen kıyafetine karışıyor. Bu renk giymeyeceksin. Kaynanama benziyorsun. Kaynanamın çektiğim sıkıntılarını hatırlıyorum ben. Bunu görmeyeceğim. Seni de hoşuna bu gidiyor. Anneciğim doğru söylüyorsun. Bir kere bunu almış oldum. İsraf da olmasın desen kadın at onu diyemeyecek sana. İki ay sonra da alışacak o renge zaten. Aa, üniversitede okuyan bir kız olarak rengi de mi sana soracağım dedin. Kıyamet orada koptu zaten. O bir defa anayasa maddesi olarak bunu yazacak. Bu giyilen evde ben annen değilim diyecek. Anayasaya girdiği için de bir daha o geri adım atmayacak. Tükürdüğünü yalamayacak. Sen de bu yaşta bana işkence yapıyor diye geri adım atmayacaksın. Her ikinize de şeytan bir Nobel ödülü hazırlıyordur. Bu kadar kolay müşteri beklemiyordum, sağ olun diye size bir ödül verecektir o. En azından bir gümüş plaket verir. Çünkü siz bir daha sen evlensen, dört çocuk annesi olsan bile düzelmeyecek bu. Onu sinsi bir şekilde bekletecek annen büyük oranda. Ben çarpık bir örnek verdim. <coughs> Her aile kendi çapında, her anne kız arasında kendi çapında bir problem olur. İkincisi tavsiyem kızlarım, sakın Nuh Aleyhisselam kadar ömrünüz olsa bile anne babanızın arasında hakem ve savcı olmayın. Hiçbirini tutmayın onları. Kim yanındaysa senin dünyada en haklı sensin annede. Git de babanı öp, babamın dünyada dengi yok de. Öbür türlüsünde sen kaybedersin, onlar gene barışırlar sonra. Ama sen puan kaybedersin annende. Evlat taraf tuttuğu zaman kendi kaybeder. Kızlar genellikle bir tarafı tutmayı tercih eder, duygusal davranırlar. Ezilen kimse, baba ise babayı tutar mesela. O Allah'ın halledeceği bir iş. Sen bir iş halledemezsin. Sen kendini koru onlara karşı. Üçüncü tavsiyem, anne baba Allah'ın şeriatına aykırı bir iş söylüyorsa onları çiğnemeden yok kabul edeceksin. Mesela içkili bir düğüne götürüyor seni. Anneciğim ben gelemeyeceğim. Elini ayağını öperim ama oraya gelemem. Niye gelemiyorsun? Tarikata mı girdin? Sen üniversiteye gidince değiştin zaten. Radikal gruplara takıldın. Sen Hamasçı mısın? Başlayacak o tabii. Anneciğim gelemeyeceğim dedim. Ama düğünden sonra kölenizim. Bitti. Çünkü önce Allah sonra anne baba. Yer değiştirdiğin zaman dinin gider. Din gittikten sonra ne kaldı geriye? Dördüncü tavsiyem, anne ve babanızın sizinle ilgili ilişkisi ancak evlilikten sonra salınacak bir ilişkidir. Evliliğe kadar bizim örfümüzde, dinimizde bir miktar böyle, evlenmeden bir kız yaptığı hiçbir hareketi anne baba yani sonsuz yetkiyle devretmez ona.
Kabul edemez bunu. Anlaşılmadı mı dediğim şey? Mesela bir yere gideceksin. Bekarken bunu kabul edemez baban. Sarhoşsa bile kabul edemez. Kendi içki içer. Kadın kız oturur, senin bir yere gitmeni onuruna dokunur, kabul eder. Derse bile gitsen bir yere, Kur'an okumaya da gitsen durum bu. Bu aslında hoş bir şey. Kızı namusu kabul ediyor. Erkek çocuğun namusu yok mu merak ediyorum bunu ama ben. Ne hikmetse erkek çocuklar hep garantili namusta. Böyle bir şey yok. Benim dinimde böyle bir şey yok. Kız erkek aynı. Tek bir fark var kızlar. Baba evlenene kadar kız çocuğun nafakasından sorumludur. Ama rüşt çağından sonra erkek çocuğun nafakasından sorumlu değildir. Din farkı bu kadar. O da babanın aleyhine bir yük. Bir kız kırk yaşında da evlenmemişse baba onun geçimini temin etmek zorunda. Ama yirmi beş yaşında bir erkek çocuğu geçindirmek zorunda değil baba. Çek git kendi masraflarını kendin karşıla der. Düğününü yapmak zorunda da değil aslında. Yönlendirmek, iyi bulmaya yardım etmek zorunda. O da her Müslümanın vazifesi zaten. Dolayısıyla belli hasretlerinizi evlilikten sonraya taşıyın. Bekleyin. Evlendin mi? Eşinle anlaşıyor olduktan sonra anne babanın sana dinen karışma hakkı yok bir daha. Evlendikten sonra anne baba şunu yap bunu yap diyemez. İnsan olarak der, duygusal olarak der. O duygusallığı da zaten sen geri çevirmezsin. <coughs> Bunun dışında ablalar, anne baba ile kavga etmeyin. Mağlup olursunuz. Bu mağlubiyeti ben size söyleyeyim. Anne olduğunuz günden itibaren kendinizi yemeye başlarsınız. O aslında sizi belki de affetmiştir. Gidip af dilesen ablan duyar, oh çeker içinden, af dileyemezsin. Af dilemesen uykuların bölünür. Doğum sancısı çok ağır geçtiği için hocam çocukken annemi üzüyordum ondan olmuş olabilir mi diye soruyorlar bana. He he ondandır diyor. Öbürünü söylesem inanmayacak zaten. Çünkü cevabı kendine göre hazır onun. Bana soru aslında he demem için soruyor. Ne zaman yaptın diyorum. Ben dört yaşında çok yaramazmışım diyor. Aslında sen yirmi sene hapis yatman lazım. Bunlar vesveseler. Dedik ki asıl rahmeti unutursan takılır kalırsın. dört yaşında çocuk ne yapacaktı başka? Yaramazlık yapmış. Ne yaptın? Anneni öldürdün mü ya? dört yaşında çocuk keşke uslu olsaydı. E, yaramazsa ne yapalım? Allah böyle yaratmış. Kaldı ki yaramaz çocuk deli değilse, şizofren çocuk değilse geleceği iyi bir çocuk demektir. Hadis-i şerif öyle buyuruyor. Çocuğun küçükken yaramazlığı gelecekteki iyiliğini gösterir buyuruyor. Ama annem babam bunu düşünemez, ayrı bir mesele.